Çöküşten kendimi kurtarıyorum son 29 gün. Evet, sabah yine zımba gibi uyanıyoruz. Herkese günaydın. İyi günler.
Gergin uykulardan, kör gecelerden.
Bugünün başlangıç tablosu bu şekilde. Çalışma, okuma, aboneye dair yapılacaklarda video editi, 3 oturum çalışma ve 20 sayfa kitap. O zaman hemen başlayalım. Hızlı bir şekilde camımızı açıyoruz. Dışarının manzarası bu şekilde. Hemen çabucak bir kahvaltı. Ondan sonra ilk görevimiz olan video editine geçiyoruz.
Kalamam arkadaş ki madem.
Video editini yaparken de ufak şarkılarla eşlik ediyoruz. Ondan sonra hemen bir çamaşır şekli. Çamaşırlarımızı atıyoruz. Burada peder kedilere mama almış. Hemen birinci oturumu başlıyoruz. Birinci oturumu bu sefer cam kenarında yapalım dedim. Çok depresif gözüküyor ama alakası yok. Dert ettiğim şeyler kendim değil artık. Sonra bir akşam yemeği. İkinci oturumda da yine dertli gözüküyorum ama dediğim gibi dert ettiğim şeyler kendimle alakalı değil. Tamamen çalışmayı geliştirmekle alakalı. Ondan sonra anneyle babayla bir üzerinize afiyet kestane şekli. Bu sırada araya bir kitap okuma seansı sıkıştırıyorum. Ondan sonra dün ekstra bir video paylaştım. Onun kurgusunu yapıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Akabinde ise üçüncü oturumu kaynak kitap okuma şeklinde yapıyoruz. Bu şekilde günümüzü bitiriyoruz. En sonunda ise yarına çok iş kalmasın diye bugünün videosunu editliyorum ve gün sonu raporu da bu şekilde.